Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler iletişim oyununu kim kazandı? Survivor yeni bölümde ünlüler ile gönüllüler iletişim oyunu için mücadele etti. Aileleri, arkadaşları ile iletişim kurmalarını sağlayan iletişim oyununu kazanmak Survivor'da yarışmacıları manevi olarak önem taşıyor. Peki Survivor'da iletişim oyununu kim kazandı? Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler 46. bölümde yarışmacılar yeni bir iletişim oyunu için karşı karşıya geldi. Birleşme Partisi sonrasında aileleri ile iletişim kurmak isteyen yarışmacılar engellerle dolu parkuru aşmak ve oyunu kazanmak için tüm güçlerini kullandılar. Peki Survivor 2020 iletişim oyununu kim kazandı? Avantaj oyununu kim kazandı? Survivor'da haftanın iletişim oyunu için ünlü ile gönüllüler parkura çıktı. Oyun öncesinde ise seçimi yapacak takımı belirlemek için avantaj oyunu oynandı. İki takımdan ikişer kadın ve ikişer erkek yarışmacı sahaya çıktı. Takım olarak oynanan avantaj oyununu kazanan gönüllüler oldu. İletişim oyunu ödülü neydi? Survivor 2020'de iletişim oyunu için karşı karşıya gelen takımların ödülü farklıydı. Eğer gönüllüler kazanırsa aileleri ile WhatsApp üzerinde yazışma ödülü kazanacak. Fakat iletişim oyunu ünlüler kazanırsa 5 arkadaşı ile WhatsApp grubu yazışma hakkını elde edecek. Survivor'da iletişim oyununu kim kazandı? Her hafta salı günü oynanan iletişim oyunu için ünlü ile gönüllüler karşı karşıya geldi. Uzun zamandır görüşemedikleri, haber alamadıkları aileleri ve dostları ile iletişim kurmak isteyen takımlar zorlu parkurda nefes kesen bir mücadele gösterdiler. Günün sonunda ise Survivor iletişim oyununu kazanan takım ünlüler oldu. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.